Bu sefer susmayı tercih ediyorum yanına geldiğimde. Büsbütün tüm hayallerimi asıyorum yokluğuna. Şimdi senden tek ricam var sevgili. Kır ellerimi de yazmayayım sana. Kırmasanda incit şu bileğimi. Otur şöyle yanıma, konuşmasam da halimle anlatırım ben sana her şeyi. Sıradan geçmiyor artık günlerim. Sabah kahvaltım yok. Çay içmiyorum uzun zamandır. Ne yalan söyleyeyim, artık evde pek durmuyorum. Gecelerim gündüze döndü şimdilerde. Tüm parkları bilirim ben bu şehirde. Yatacak yerim çok artık. Biraz rahat olsun yeterli. Hani gitme diyordun ya sevgili, bitmeyelim diyordun. Olmuyor be sevgili. Benim hayatım düzeni kaldırmıyor. Bir yerden patlak veriyor lastik misali. Ben böyle sahnelere gelemiyorum be sevgili. Öyle çok şey yaşadım ki artık hiçbir şey yolunda gitmeyecek belli. Düşünsene, her konuşmamızda aynı şeyleri anlatıyormuşum Hüseyin'e. O da hiç ses etmiyormuş. Ve her defasında kafam güzeldi karşısında. En son ne konuştuğumuzu bile hatırlamıyorum. Galiba senden bahsediyordum. Yoksa bittiğinden mi yakınıyordum? Aslında bir yandan da çok iyi biliyor musun? Hani o gün gördüm ya ben seni orada. Sonra hislerin yok, duygularım yok. Ağlamıyorum, gülmüyorum. Hiçbir şeyim yok. Seni bırak, beni bile hatırlamıyorum. Evet, bir gün uyanacağım bu rüyalardan. Öyle bir surata bürünüp çıkacağım ki karşına. Ben seni seviyorum diyeceğim. Susup kalan sen olacaksın bu sefer. İlk defa açılacak dilim, ne var ne yoksa anlatacağım sana. Ben ise gideceğim, yakışsa da yakışmasa da başka bir kente. Ben yine adamlığımı düşünüp iyiliğini düşüneyim. İşte o zaman gözyaşlarını koysan önüme yağmur damlası gibi gelir bana. Elbet ki gider bir yerde kendi gözyaşlarımla yıkanırım. Farz et ki bu aşkı yaşamadık hiç.